Yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Kendimize not ve çalışma şeklindedir. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir halka arzla karşınızdayız. Katılımevim. Katılımevim borsada işlem görmeye başlayacağı tarih altı yedi Haziran. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar borsadan satış yöntemi, yani halka arz kısmından değil, bildiğimiz hisse alır gibi borsadan e, satılacak ve oradan hisse alır gibi alacağız. Hemen halka arzımızı inceleyelim. Talep toplama tarihi arkadaşlar altı yedi Haziran on buçuk ve bir arasında borsadan satış şeklinde olacak. Buradaki kodumuzu hisse aranma bölümüne yazdığımızda e, kaç adet başvuracaksanız yazıp al diyorsunuz ve talebiniz alınmış oluyor. on buçuk ve bir arasında başvuru yapmanız lazım. Tekrar belirtiyorum özellikle. Dağıtım şekli eşit dağıtım, fiyatı on üç lira kırk üç kuruş. Katılım yöntemi nakit T bir T iki var arkadaşlar, unutmayın. Yani yedi Haziran saat on buçuk veya saat birden önce diyeyim sattığınız hisselerle başvuru yapabilirsiniz. İskonto oranı yüzde yirmi. İskonto ne demiştik? İndirim. İndirimden önceki fiyatı on altı yetmiş sekiz. Şimdi bu iskonto oranından önceki fiyatı ne anlama geliyor? Arkadaşlarımız sürekli yazıyor, onu belirteyim. Şimdi hissemiz oldu ya beş altı gün tavan gitti. yirmi küsur liraların üzerine çıktı. Tekrar bir düşmeye başlıyor arkadaşlar. Bu düşüş nerelerde duruyor biliyor musunuz? İşte bu fiyatın elli kuruş altı veya elli kuruş üstüne yakın veya tam bu fiyatın civarında duruyor. Onu da belirteyim. Yani buralarda tekrar yataya bağlıyor. Bu fiyat aklınızda olsun. Ben o yüzden buraya yazıyorum. Bu fiyat her zaman aklınızda olsun ki yani düşmeye başladığında nerede yavaşlar, nerede e, durur diyorsanız bu fiyatın yakınlarında durur. Halka açıklığı oranı yüzde otuz üç virgül otuz üç olacak. İşlem göreceği pazar BIST Yıldız Pazar, katılım endeksine uygun arkadaşlar, yani caiz. Dağıtılacak lot altmış milyon lot. Sermaye artışı ve ortak satış şeklinde. Bunu da soran arkadaşlarımız var. Sermaye artışı arkadaşlar şirketin tamamen kasasına gider. Ortak satışı ise patronun cebine gider. Yani otuz milyon lot sermaye artışı şirkete, otuz milyon lot ise patronun cebine gider. Halka arz büyüklüğü sekiz yüz beş milyon civarında. E, şirketin kasasına gidecek para ise üç yüz seksen dört milyon civarında. Burada birazcık da şöyle bir şey var, onu da belirteyim. Halka arz masrafları yaklaşık beş altı milyon civarında. Onu da e, şirketin sermaye arttırım kısmından karşılamışlar. Patronun cebinden karşılamamışlar. Yani beş milyon lotu, beş milyon civarında bir masraf keşke ortak olsaymış. Halka arz edilen payların dağıtım şekli borsadan tamamı satış olacak. Yani on buçuk ile bir arasında, unutmayın arkadaşlar, tekrar belirteyim. Fiyat istikrarı beş gün boyunca altı milyon lot e, günlük alım emri girilecek. Bu ne demek? Hemen onu belirteyim. Bakın burada bir e, kelime oyunu var.
Dikkat edin. Örnek vereyim. İşte beş gün boyunca altı bin lot alım emri girilecek diyor. Ama üçüncü gün diyelim ki e, taban yani dip fiyatı halka arz fiyatının üstünde ise e, alım emri girilmeyecek. Çünkü alım emri karşılanmış olarak görülecek. Örneğin mesela on üç kırk üçtü halka arz fiyatı ama üçüncü günün sonunda işte e, dip yaptı hissemiz ama on dört lirada dip yaptı. O zaman bu altı bin lot girilmeyecek. O yüzden dikkatli olmanızı öneririm. beş gün boyunca tavan gider deyip beş gün boyunca elinde tutmak isteyen arkadaşlarıma özellikle uyarı, haberiniz olsun. Halka arz taahhüdü bir yıl boyunca şirket ortakları pay satmayacak. bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı olmayacak. Temettü planı kar payı dağıtımı nedir? Burayı da önemseyen arkadaşlarımız için bir kelime oyunu da burada var. Onu da belirteyim. Ortaklar dağıtılabilir dönem karının yüzde kırkı nakit kar payı olarak dağıtılması yönünde beş yıl boyunca oy kullanacak diyor. Dağıtılması yönünde beş yıl boyunca oy kullanılacak diyor. Yani dağıtılacak demiyor. Burada da aklınızda olsun. Halka arz gelirinin kullanım yeri yani fonun kullanım yeri yüzde kırk işletme sermayesi ihtiyaçlarının finanse edilmesi, yüzde yirmi şube ağının geliştirilmesi, yeni şube açılması ve mevcut şubelerin yenilenmesi, yüzde yirmi pazarlama ve reklam faaliyetlerinin finanse edilmesi, yüzde yirmi ise bilgi teknolojileri ve yazılım geliştirilmesi kapsamında kullanılacakmış. Şirketin borçları kısmına geldiğimizde kısa vade borcu iki yüz elli bir milyon civarında, uzun vade borcu dört yüz altmış sekiz milyon civarında, toplam borcu arkadaşlar yedi yüz yirmi milyon civarında. Yani burada yedi yüz yirmi milyon çok sıkıntılı bir rakam. Net dönem karına baktığımızda yüz on beş milyon civarında arkadaşlar. Net dönem karı maalesef kısa vade borcunu kapatamıyor. Bırakın tamamını, sadece kısa vade borcunu kapatamıyor. Kısa vade borcu neydi? E, sıfır altı ay arasında diyelim kısa dönemde ödenecek borçlar. E, şimdi diğer kanallarda size şöyle gösterecek brüt, brüt karları işte sekiz yüz beş milyon falan filan. Benim için önemli olan net dönem karı arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani net dönem karı ne kadar iyiyse şirket o kadar iyidir. Maalesef burada öz kaynakları da iki yüz seksen bir milyon çok düşük. Yani borçlarından bile, e, düşük. En azından öz kaynakları biraz şöyle bir milyara yakın olsaydı şirketimiz iyi diyebilirdim. Halka arz geliri üç yüz seksen dört milyon. Bakın. Halka arz geliri bile öz kaynaklarından fazla. O yüzden kararı kendiniz verin diyorum arkadaşlar. Şirketin davaları bölümüne geldiğimizde hukukçu raporu yayınlanmadığı için herhangi bir davalarını göremedim ama sıkıntılı veya ciddi bir davası olursa açıklamalar kısmına yazarım arkadaşlar. Şirketin bağlı olduğu ortaklıkları veya iştirakleri yok. Şimdi gelelim ne kadar başvurmalıyız kısmımıza. Daha önce iki tane halka arz aldım arkadaşlar. B N ve Kayseri. Şunu belirteyim. Daha önce ben bu iki halka arzımızın videosunu çektim ve Kayseri Şeker'de bir örnek verdim. Dedim ki Kayseri Şeker'e dikkat edin arkadaşlar. Daha önce ben Kütahya Şeker halka arzına katıldım ve halka arz, e, halka arz olduktan sonra halka arz fiyatının altına düştü. Kayseri Şeker de aynısı olabilir. Ben o yüzden Kayseri Şeker'e katılmayacağım dedim. Eğer ki halka arz fiyatının altına düşerse oralardan al-, alacağım dedim.
Evet, hemen hızlıca şöyle kanalda paylaştığım Kütahya Şeker halka arzını göstereyim. Bakın.
Bir düşüş, ardından şöyle bir yükseliş.
Burada uyarı yapmıştım size.
Şimdi halka arza katılan arkadaşlarımız şunu zannediyor.
Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gün düşmüş.
Tüm halka arzlar tavan tavan gidiyor şeklinde bir algı var. Ama burada bu fotoğrafı bilerek aldım arkadaşlar. Kütahya Şeker halka arz yirmi bir liradan halka arz olduğunda şöyle yedi gün boyunca düşüş yaptı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diyelim şurayı.
Evet, bu şekilde e, uyarı yapmıştım. O yüzden videolarımı dikkatli dinlerseniz, e, videoları izlerseniz yani zararla karşılaşmazsınız. Videomu izleyen arkadaşlarım inşallah ciddiye almıştır. Çünkü Kayseri Şeker halka arz fiyatının altına düştü. Ve ben oralardan e, Kayseri Şeker aldım ve tekrar yükselmeye başladı. Ama e, yani beni izlemeyen, Kayseri Şeker'e katılan arkadaşlarımız çok fazla var büyük ihtimal. Yani önce zarar ettiler, şu an biraz çıktı gibi ama inşallah çok zarar etmeden kurtarırlar. Ben e, iki halka arz arasında Bien'i tavsiye etmiştim. Ama Bien'e daha az katılım gelmiş. Yani iyi kötü gördünüz, e, üç beş gün içerisinde Bien halka arz fiyatının altına düşmedi. O yüzden Bien daha iyi demiştim. Hatta şöyle söyleyeyim, Bien'e e, halka arz fiyatının yakınlarında ekleme de yaptım ben arkadaşlar. O yüzden e, videolarımı izleyen arkadaşlarım varsa biz doğru hamle yaptık. Diğer kişilere göre daha kârdayız. Şimdi gelelim katılım evimin ne kadar başvurmalıyız kısmına. iki milyon kişi e, başvurursa halka arzımıza otuz lot düşer, dört yüz üç T L lazım. bir buçuk milyon kişi başvurursa kırk lot düşer, beş yüz otuz sekiz T L lazım. bir milyon kişi başvurursa altmış lot, altmış lot düşer ve sekiz yüz altı T L lazım. Ben ne kadar başvuracağım? bir buçuk milyon kişi başvurur buraya ortalama tahminimce kırk lot civarında başvuracağım ve beş yüz otuz sekiz liralık bir başvuru yapacağım. Şimdi ne kazandırır bölümüne geldiğimizde ilk gün tavan yaparsa bir lira otuz dört kuruş, ikinci gün tavan yaparsa iki lira seksen üç kuruş, beş gün tavan yaparsa lot başı sekiz lira yirmi kuruş, on gün tavan yaparsa yirmi bir lira kırk kuruş. Bu bir lot üzerinden. kırk lot üzerinden hesaplarsak arkadaşlar burada ilk gün altmış lira, işte, e, <clears throat> ikinci günde yüz yirmi lira lira civarında bir kazanç sağlar. Benim tahminim bu halka arzımız iki veya üç gün tavan gider. Daha sonra işte iskonto oranının, e, iskonto düşürmemiş fiyatına yakın bir yerlerde tekrar yataya bağlar, düzelir gibime geliyor. E, siz ne kadar tutmak istersiniz onu bilemem. Artık orası sizin arkadaşlar kararınız. Tüm aracı kurumlardan başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim biz ne yapacağız kısmımıza. Arkadaşlar, e, kırk lot civarında başvuru yapacağım ben ve elimde iki gün boyunca tutmayı düşünüyorum. Matrix olduğu için derinlik görebiliyoruz. Bekleyen sayısı görebiliyoruz. Kanalımızın topluluk kısmında da paylaşırım arkadaşlar. Oradan da takip edersiniz. Eğer ki ikinci günün sonunda bekleyen sayısı istediğimiz düzeyin üzerindeyse üçüncü günde bekletiriz.
Daha fazla bekletmeyi düşünmüyorum. Yine bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazarsanız cevap veririm. Kanalımıza abone olur ve videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Herkese hayırlı ve bol kazançlar diliyorum.